Kolay gelsin. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olasın.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hayırlı günler. Yaşar Bey nasılsın?
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hayırlı günler, hayırlı olsun tekrar hayırlı günler.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Evet, gençleri burası. Güzel, başarılı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, ne haber, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar öğretmenim, merhabalar.
Ne güzel.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun, nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Günaydın. Nasılsın?
Nasılsınız başkanım, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkür ederim. Allah'a şükürler olsun. Her şey yolunda.
Güzel.
Eksiğimiz yok.
Güzel.
Çalışıyoruz, gayret ediyoruz. İşlerimiz yürüyor. Aynı zamanda bir taraftan da seçim çalışmaları gerçekleştiriyoruz.
İki kere tebrik ettim Sayın Başkanım. <laughs> İki kere, yani ikincisinde bir ara.
5 yılda iki mi?
Yok.
Yok yok. Son zamanda
Bir ayda iki.
Ha.
yani daha sonra bekletilmeye falan alınıyordu ya.
Hı hı.
Hani resmi açıklama olmadı. O süreci falan beklettiler. Bir daha dedim olsun dedim başkanım, bekleyelim bakalım dedik. O süreci öyle beklettik.
Şu anda
Yoksa bilinirlik de düşük.
Sizin açın yani şey
Evet.
Şu anda rakamlar var.
aday açısından.
girdiğimiz oran vermek doğru değil ama çok istisnalar var. Çok istisnai durumlar var. Çok az. Çok az. Elin parmağını geçmez. Ya da biz yanılıyoruz.
Sayın Başkanım teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Başkanım görüşmek üzere. Ayağınıza sağlık size.
Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere.
Peki. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Başkanım, öğretmenim çok sağ olun, çok
Sayın Başkanım
İlayda Montunuzu
teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun. Görüşürüz yakın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere.